Chat ses var mı şu an chat? Şu an olması lazım chat. Şu an olması lazım chat. Ha okey tamam. Bağlayamamışım ya şeyi, mikrofonu. O yüzden. Hoş geldin, merhaba. Nasılsın, ne var ne yok? Ulan başladık da bir şey yapamadım ya. Şu yayın ayarından. Valla iyidir bende ya. Sağ olasın. Bak nereden vuruyor adam. Helal olsun. Vur. Ha oyun sesi de mi yok? Dur onu da ayarlayayım ya. Ya bu nedir arkadaş? Bu sürekli ayarlarda bir sıkıntı var. Onu da hemen bir bakayım. Chat. Hemen bakıyorum.
Şu an şu an var mı chat? Oo. Chat şu an var mı? Tamam, okey. O zaman başlayabiliriz artık ya. Bak adama pompalı attım ha. Ama yemedi. Nihayet şu an ayarları yapabildik ya. Bu nedir ya? Evet chat, kimler var burada? Kimse yok. Kimse yok chat. Bir kişi var. Onun dışında kimse yok. YouTube olmuyor ya.
Onalar.
YouTube olmuyor ya. YouTube'da sıkıntı var. Ha, yani kick mi yapsak acaba? Bilemedim ki. Ne diyorsun Paradise?
No bir birkaç ayar yapıyorum kardeşim. İster oyna ister beni bekle. Ya aynen orayı da yaptım aslında da. Ya verim alamadım oradan da. Yani YouTube'dan hiç verim alamadım. YouTube sıfır zaten. Yani en azından TikTok olana kadar YouTube'da falan bir şeyler yapalım diye düşündüm. TikTok'ta yedi gün ya. yedi gün az da değil ya. Biraz insaf. İnsaf yani. Instagram'da nasıl yapılıyor bilmiyorum ki ya. Ah bilsem. Sen biliyor musun? Ettim de kabul olmuyor maalesef. Direkt yani direkt şeyle eee, ulaşabileceğim bir kişi müşteri hizmetleri gibi bir şey yok. Direkt yapay zekaya yönlendiriyor seni. Yapay zeka da zaten anlamıyor laftan. Yapay zeka sıkıntılı. Yani saçma sapan işler ya işte. Şu an üç kişi olduk arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kimler burada? Burada olanlar yazarsa sevinirim arkadaşlar. Tıs tıs tıs. Öyle yapacağım artık ya. Özge hoş geldin. Selam. Nasılsın? Ne var ne yok?
Geri kaçtı. Tamam, sıkıntı yok. No problem. Artık bol bol kesti atacağız. Yapacak bir şey yok yani, ne yapalım. Yapabildiğimiz kadar, olduğu kadar bir şeyler yapacağız ya. Şuradan video kaydını da açayım da ben. Tamam ya, kayıttaymışız zaten. Sıkıntı yok. O zaman şöyle bir başlayalım ya. Chat kimler burada? Ya, burada olanlar yazarsa sevinirim. No birle başlayalım bakalım. Şervan kardeşimizle. Şervan ismini ne zaman değiştireceksin? Paradise sen klanda mısın? Çıktın mı bu arada? Heh, tamam eyvallah, sağ olasın. Peki yayın kalitesi nasıl? Şu an kalitede sıkıntı var mı? Bende yok gibi gözüküyor ama sende nasıl? Bit, bitrate'i artırayım biraz. Eğer sıkıntılı bir görüntü kalite varsa. Şu an iyi değil mi? O zaman hiç bozmayalım. Bakayım şeye bakayım. Ee, şu an dört binlerde aslında iyi. Dur ben bunu bir altı bine çekeyim. Çıkış. Şunu bir altı bin bitrate yapalım. Uygula bakalım ne diyecek. altı binler de iyi gözüküyor şu an. Bir sıkıntı yok gibi ya. Yayın kalitesinde sıkıntı olursa söyleyin, olur mu? Tamam, sağ olasın. Dün sen oyundaydın bu arada bayağı bir. İster gelsene istersen beraber oynayalım. İşin yoksa eğer.
Geçen gün şeyleri
Eğer işin yoksa. İyi olsun, ne olacak? Sen bilirsin, tamam ya, ısrar yok. Nasıl istersen. Oynamak istersen oynayalım yani. Ya No bir nereye gittin No bir? Ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Tamam, okey, sıkıntı yok ya. No problem. Hiç problem değil. Bir gün oynamak istersen sevinirim. Önümde de buggy varmış. Beni arkaya çevirdi bak. Renderlamadı bu buggy'yi. E, Beni silahla vuracak adam. Aferin. Ya, ya ben şey anlayamadım. Söyleseydin aslında. Beraber oynardık ya. İster iki kişi ister dört kişi, nasıl istersen. Adamlar buraya bir yere indi ama alttalar. Alttalar şu an. Planör geliyor. Nereden sıktı bu? Ya bu nereden sıkıyor ya? Ya ben de ortaya girerim. Ne yapayım? Baksana yamyam gibiler. Ya yine yani oynarız, şey değil ya, ne olacak?
Get in the car.
Öleceğiz büyük ihtimal. Hadi be. Üçüncüyü iki kişi ben var sandım. Üçüncü de geldi. Yapacak bir şey yok.
Get in the car.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Nova'ya gidelim. Bayağıdır Nova oynamadım ya.
Orada iki ayak izi gördüm ben aslında. Sesi de yani iki ses aldım da üç kişiymiş. O üç, üçe göre oynardım aslında. Şey olsaydı çıkmazdım orada. Çıktığım için aldı adam. Bak adam burada.
Enemies ahead!
Bak.
Help!
Ya var ya yam yam gibi bekliyorlar ha. Arkadaki adamı görmedim.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arkadakini görmedim ya. Şervan. Kaldı kardeşim müsait bir yerden. Aynen doğru diyorsun. İlk atlamada sorun oldu ya. İlk atlamada olmasaydı. <sighs> Tamam tamam Şervan okey. Yayındayım Şervan, doğru, doğrudur. Şeyde YouTube'da. Aynen YouTube. Aşağıda önünde araç var. Şervan şu ismini ne zaman değiştireceksin kardeşim? Bir de bir mikrofon ayarlayıver gözünü seveyim. Böyle sessiz olmuyor ya. İlk günden beri sessizsin. Allah Paradise izlemek istersen izlemeyebilirsin. Teşekkürler desteğin için. Kimse gelmiyor. Yayınında bir şey olmuyor maalesef. Yine sen bilirsin. Sağ ol desteğin için. Herkes geleceğim edeceğim bir şeyler dedi ama kimseden tık yok. Maalesef. Tepeye çık, tepede bekle. Kes onları. Adamlar gidince şey yap. Tepede bekle.
Tepede bekle, görürsün, yoksa göremezsin. Çok geç kalıyorsun. No bir ya. Bak adam arkandan geldi. Ya doğru diyorsun, ona göre davranacağız da işte bizde iş yok maalesef, öyle davranacak şey yok bizde ya. Saçma sapan hareketler yapıyoruz zaten. Ne yaptın Nobi? Ne yaptın? Nobi ne yaptın? Vallahi adam kendini intihar etti ya. Nobi ne yaptın? İntihar ettin ya orada ya. Kardeşim izliyorduk seni. Yanlışlıkla mı oldu, bilerek mi yaptın? Nobi hemen başlayacağım. Bir saniye. Bir şeye bakmam lazım kardeşim. Ya şimdi şeye Paradise Kick'te açsam şu an nasıl olur sence? Bunu kapatıp Kick açsam. Fikir istiyorum. Ha bilmiyorsun değil mi? Kick yok sende. Yani mesela şu an Kick açsam izleyemezsin değil mi?
Ya bir, bir deneyim ya. Bir kick yapalım olur mu? iki dakika deneyim bir saniye arkadaşlar. Eğer olmazsa beş dakika sonra tekrardan YouTube'dayım. Bir beş dakika deneyim. Bir beş dakika deneyim. Olursa zaten yazarım sana. Oldu ya da olmadı diye. No bir. Bir yayın ayarı yapacağım kardeşim. İstiyorsan bir el at. Kısa bir livik at gel. Ya da bekle, fark etmez. Nasıl diyorsan. Acil yaz, ona göre hareket edeceğim. Yayını durduruyorum arkadaşlar. Bu arada yayını durduruyorum. Bir kickle deniyorum hemen.